Günaydın, günaydınlar olsun. Yine diş kliniğimiz Olindent'teyiz. Sizleri bekliyoruz. Sağlıklı dişler, mutlu gülüşler için. Sizleri çok seviyoruz. Sizlerin gülüşleri bizler için çok kıymetli. Gelin görelim Olindent'in içini. Tüm dostlara selam olsun. Sizleri bekliyoruz bu güzel kliniğimizde. Önce keyifli bir sohbet, çayımız, kahvemiz, sonra da ne kadar nasıl güzel gülebilmeniz için de elimizden gelen çalışma yapacağız. Uzman hekimlerimiz, uzman diş laboratuvarındaki diş teknisyenlerimizin yapmış olduğu dişlerle dünyaya harika güleceksiniz. Sizleri seviyorum.